Ey cirmi ve cismi küçük ve cürmü ve zulmü büyük ve ayıp ve zembi azim biçare insan. Kainatın hiddetinden, mahlukatın nefretinden, mevcudatın öfkesinden kurtulmak istersen işte kurtulmanın çaresi Kur'an-ı Hakim'in daire-i kutsiyesine girmektir. Yani şu içerisinde bulunmuş olduğumuz şu koronavirüsünden kurtulmamızın tek çaresi bu. Bu virüsün ve Cenab-ı Hakk'ın bu gazabından kurtulmanın tek çaresi Kur'an-ı Hakim'in daire-i kutsiyesine girmektir. Kutsi dairesine girmektir. Ve Kur'an'ın mübelliği olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesine ittibadır. Kur'an'ın emrettiklerini yerine getirmek ve nehyettiklerinden çekinmektir. Ve Peygamberimizin adeta hayatın hayatı olan o sünnet-i seniyyesine ittiba etmektir. Gir ve tabi ol ve kurtul.